Süper Lig maçına hoş geldiniz.
Alan Smith is with me. I'm Martin Tyler.
Fenerbahçe Galatasaray maçı.
Delighted to have your company for this match today.
Müthiş heyecan. Bugün yenilme ihtimalim yüksek.
Uh, a good colleague of ours uh, working in British broadcasting, uh, Graeme Souness, the manager of Galatasaray.
Çok iyi oynayamıyorum ama bakalım neler yapacağız. Martin Tyler'la Alan Smith yok bugün.
I seem to remember him uh, revving up the atmosphere against Fenerbahce as the manager planting a Galatasaray <laughs> flag in the centre circle before one of these games.
Bugün Veysel Keleş var. Namı diğer Veys, bilmeyen hoca. Süper Lig'de önemli bir derbi maçı oynanacak bugün.
Yeah, I think he ran off down the tunnel after that. He's a brave man, but not that brave. <laughs> What, what a night that was.
Fenerbahçe'ye karşı deplasmanda on yedi yıldır kazanamıyoruz Galatasaray olarak.
How good will Galatasaray be today?
A bit disappointed in many ways, isn't it, in terms of their position?
Bakalım bugün bu kötü şansı yenebilecek miyiz?
Yes, they are in a European spot, but uh, they were hoping for uh, much bigger things this season.
Muslera, Chedjou, Hakan Balta, Selçuk oradaydı.
Maybe they can achieve it still.
Robin Van Persie son üç maçta üç golü görünüyor.
Still showing a huge array of his uh, talents, Robin van Persie.
İzlenesi bir oyuncu.
Three in his last three. The talisman for the team here, no doubt.
Bakalım neler olacak. Van Persie'den korkuyorum. Gerçek hayattaki gibi oyunda çok kazma değil. Oyunda gayet güçlü. Şutları mükemmel. Bakalım kadroya bakalım.
Fenerbahce going with this team today.
Volkan Özbayrak çok hızlı geçiyor.
Martin Skrtel starts with Simon Kjær in central defence. Robin van Persie is the main striker today.
Her neyse, Persie ileride, Şeşo arkasında, Volkan Şen ve Jerome Lent sağ tarafta. Souza ile Topal ortada. Defansa hiç gerek yok. Ben Galatasaray'ıma güveniyorum ama şu anda counter atak oynayacağım. Defansif oynayacağım. Ee, ve topa sahip olmaya çalışacağım. Daha çok paslaşarak önce oyuncularıma güven vermeye çalışacağım.
This is the team news for Galatasaray.
Çünkü FIFA'da gerçekten momentum olayı çok önemli.
Fernando Muslera starts in goal. Eren Derdiyok is the lone striker today.
Ee, takımın ne kadar paslaşırsa o kadar kendine güveni geliyor takımın. Bruma, Sneijder, Podolski, bu üçlü benim için çok önemli. Bakalım ne kadar kullanabileceğim.
Whoever is the coach of Borussia Dortmund, the passion and the nature and the D N A of this uh, real working man's club is, uh, is special.
Arkasında Selçuk inşallah büyük bir sıkıntı yaratmaz bana ama Tolga, Tolga'ya güvenim tam.
It's very special indeed.
Sneijder, havalı Sneijder. Bakalım bugün neler olacak.
Well, it's one of my favourite European grounds. You come here on a European night, and it's just wonderful.
Sneijder ve derdi yok, topun başına geçiyor.
That yellow wall behind the goal, it's a sight to see.
Enis Balbay maçın hakemi. Hakem yamuk yapma vallahi kırarım kafanı.
And it's Balde, he's the referee.
Evet, Eren. Eren derbiyi başlatıyor.
The game is underway and the ball in action from Galatasaray.
iki bin on altının son derbilerinden, önemli derbisinden birisini başlattı. Selçuk, Tolga. Galatasaray hafif başlıyor, yavaş başlıyor. Bruma aldı.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Bruma. Bruma kaçtı orada ama Bruma. Onu alabilir misin sen? Ya nasıl faul ya hoca, yapma be.
It's a free kick and that's all it is. The referee is keeping his cards in his pocket.
Lan sarı kart mı verdi bir de? Döverim vallahi, daha dakika kaç. Vermedi Allah'tan. Tehlikeli bir orta. Of, çok korkunç.
Goalkeeper hangs on.
Muslera, aslan Muslera. Podolski hemen sağda boşluk buldu. Podolski. Evet, bu arada e, World Class'ta oynuyoruz oyunu. Öyle tutup basit oynamıyoruz yani.
Skrtel.
O yüzden ben büyük ihtimalle yenemeyeceğim. En kötü ihtimal, ya en iyi ihtimal berabere kalırım diye bekliyorum ama bakalım, belki de yeneriz.
There's good progress with this attack. That attack was looking good.
Ne biliyoruz.
Now the opposition have a chance. Sosa.
Top, top oynatmamam lazım onlara.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Bakalım. Fenerbahçe şu anda bastırıyor. Souza Topal oynadı. Topal. Evet, aldık hemen.
That looked promising, but he's been stopped.
Kavanda. Çedyu'dan Kavanda'ya. Şimdi Podolski. Yine Kavanda ama orada faul var arkadaş.
Galatasaray have got the advantage here. Well, that could have been an early booking for the offender.
Yeter ama ya. iki saat bekletiyor ya.
I wouldn't have been surprised, but the referee's taken a slightly lenient view, I think.
iki saat beklemesine hiç gerek yok. Hemen ver. Kavanda Podolski ile oynadı. Podolski hiç beklemedi. Selçuk. Podolski kaçtı orada görmese.
He's given the free kick, but no sign of the card.
Ha, yine faul. Çok iyi.
Maybe he just wants to make sure he's not made a rod for his own back with an early booking.
Se- Sneijder hadi. Oynadık Podolski ile. Eren derdi yok.
On to the attack now.
Eren. Aa, offside. Bruma offside.
Well, the flag's up. He's frustrated because he is caught offside.
Az geride kal be Bruma be.
Maybe he made his run a bit too soon.
Evet, bakalım maç heyecanlı
Yeah.
When you are caught that far off, you have to wonder about the, the awareness of the player going forward.
başladı. Şu anda orta saha hakimiyet kon-, hakimiyet etmeye çalış-, ha, kontrol etmeye çalışıyor iki takım da. Ha, top, topa sahip olmayı
Topal. Good position. They've worked this attack very well to a quite a dangerous position now.
iki takım da top tutmaya çalışıyor. Oo, Fener çok feci geldi.
That was close.
Oo, Josue.
Fraction too hard.
Ne Josue'si? Souza. Fenerbahçe ilk şutu buldu. Galatasaray şu anda etkisi oynuyor. Bakalım gerçek maçta nasıl olacak bu durum. Onu çok merak ediyorum. Oo, ya Fener feci oynuyor.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
Aha, çok iyi.
Topal. Well, this attack got a bit of menace to it.
La al şunu.
Promising build-up until that challenge.
Koş bakalım Kavanda.
Cavanda.
Hızlısın sen. Kavanda be, Kavanda be. Yok, ben biraz daha kendimi toparlamam lazım.
Here's Van Persie.
Şuradan hemen şeyi ayarlayalım.
Just lent the ball <laughs> to his mate and got it back again. Really sensing an opportunity now, Robin Van Persie. And here's the cross.
Oo, oo.
Had a chance really to put that into a much more dangerous area.
Evet ve uzaklaştırdık topu.
Has to go down as a...
Abo Lens.
This with a chance to go into the lead now.
Yemin ederim aşırtma attı adam ya. Karol, Buruma, Tolga Ciğerci. Oynadı Karol ile. Tolga. Oynadık Sneijder'le.
Wesley Sneijder.
Sneijder niye hep sola yakın oynuyorsun arkadaşım? Normal gerçekte de hep öyle oynuyor.
Cavanda
Sinir oluyorum. Oo, çok iyi aldı ya topu.
came in with a challenge.
Bakalım Kavanda ile top almaya. Hasan Ali Kaldırım çok iyi top sürüyor.
Just working away to try and find an opening.
İnanılmaz. Oo, Volkan Şen. Arkada Jerome Lens. Of.
That is a terrific header. Lucky, just off target.
Vallahi Fenerbahçe gole çok yaklaşıyor.
Yeah, some power on it, and the keeper wasn't getting there.
Quality of the cross deserved a better finish, Alan.
Fenerbahçe müthiş oynuyor.
I think he's just
Mistimed that, whatever. It's a shocking miss.
Bakalım Eren. Ya biraz ortada, orta sahada top tutabilmem lazım.
And the take wasn't very convincing, was it?
Alın bakayım. Ya nasıl faul hoca o ya?
Let's see what the ref's gonna do.
Nasıl faul o? Evet, bir uyarı geldi. Çok bağırıyormuşuz. Spiker bağırmalı arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet, şu anda uzaklaştırdık.
Bruma.
Bruma, Eren, Buruma, Sneijder ama tabii üçüncü pası yapamıyoruz.
Wesley Sneijder. Chopal.
Çünkü deplasmandayız. Fenerbahçe deplasmanı burası. Boru değil. Çünkü ah be.
Dangerous to the defenders. It's Robin van Persie. Brilliant football from this team.
Abo. Abi adamlar geliyor da geliyor.
A terrific effort, but not in the end quite good enough to put them in front.
Mehmet Mehmet Topal vurdu şutu ve out'a çıktı. Evet, Galatasaray olarak çok kötü oynuyoruz. Malumunuz normaldir.
Sneijder.
Aha, Sneijder Podolski'yi kaçırdı.
Into the attacking third.
Po içeride kim var?
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Buruma vuramaz ona. Tolga Ciğerci uzaktan vuracak ama çok kötü bir şut.
Shots on here. Credit for taking on the shot. Well, what a good chance that was for him.
Çok kötü bir şut. Hiç üzülmene gerek yok dostum.
By his standards, that's a glaring miss.
Hiç üzülmene gerek yok. Volkan kaleci vuruşunu kullandı. Hakan Balta kafayı vurdu.
Player right at him, but he's kept the ball well.
Eren. Eren çok iyi aldı. Tolga Ciğerci. Buruma.
Bruma.
Hakan Balta. Galatasaray top çevirmek istiyor.
Aurelien Chedjou.
Fenerbahçe üzerine çekmek istiyor.
Now Podolski.
Evet, Podolski süper kaçtı. Podolski. Bakalım Podolski bir şeyler yapabilecek mi?
It's looking good, this move.
Podolski adamını gördü.
Trying to find an opening. Panicking.
Sneijder önünü boşalttı. Sneijder!
That's why goalkeepers have to be strong to deal with shots like that.
Ve Volkan. Ah be Sneijder. Biraz daha orada müthiş şans yakaladın. Sneijder'i gördü.
Towards Sneijder.
Sneijder'i gördüm.
Well, they're in a good position here.
Sneijder yine çok kötü vurdu.
That's well, well wide.
Galatasaray orta sahayı biraz toparladı. Tolga'nın pasında Sneijder birazcık bayağı bir kötü vurdu.
Well, here is that earlier incident, Alan. So close.
Birazcık demeyelim. Evet, Hakan Balta topu alamadı. Bur bakalım ne olacak. Orada Van Persie. Van Persie'ye bak sen.
Well, the building got up.
Selçuk alamadı. Evet.
Oh, it's over the top.
Tehlikeli gelmeye çalışıyor Fenerbahçe ama Fenerbahçe de bu işi beceremiyor gibi şu anda. Ah Tolga, ne yapıyorsun orada, top mu kaybedilir ya, Allah'ını seversen.
Made the challenge well. He's got it back again from his teammate. And they're keeping the ball now, passing it nicely.
Oh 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 Volkan.
Here's the shot. Oh, great work by the keeper.
Bravo Muslera. Volkan Şen geldi.
Here's a chance. And then noses in front from the corner.
Tam Muslera'yı da hiç benzetememişler, orası ayrı. Uzaklaştır topu. Alın şu topu. Orta istemiyorum.
In it goes from Robin van Persie.
Ya yine korner oldu.
The defender really putting his body on the line to stop the cross.
Orta açmaya çalıştı Fenerbahçe. Kornerden sonra. Evet, Jerome Lens kullanıyor yine korneri. Attı.
It's a shot now.
Very good stop here.
Skrtel vurdu sanırım. Mükemmel bir şut çıkardı. Ama Muslera. Bu maçı kazanırsak yine Muslera sayesinde. Bakalım Selçuk. İlk ön kanatta Selçuk duruyor. Ön direkte Fernando muydu o?
That will end the threat, at least for the moment.
Birisi vurmaya çalıştı ama kim vurmaya çalıştı göremedim. Van Persie aldı topu. Lens'le oynuyor.
Rushing it here, moving from one side to the other.
Lens geriye oynamak zorunda kaldı ve Galatasaray ilk yarıdan gol yemeden sağ salim çıkmayı başarıyor.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to bring to you. Nil-nil at half-time.
Evet, ilk yarı biraz heyecanlıydı.
I think Robin van Persie will need more from himself.
Galatasaray için gergin bir yarıydı.
He's a man who sets high standards. He hasn't reached.
Ama tabii ki Galatasaray için bu bence bir başarı. Benim için de bir başarı. Çünkü e, Fenerbahçe gol bulamadı ve Galatasaray şut buldu bu maçta. Ya kendim Galatasaraylıyım, hani yanlış anlaşılmasın.
Well, this is interesting whether the manager is just going to switch things around a little bit.
Fenerbahçe erken bir oyuncu değişikliğine gidiyor. Salih Uçan'ı aldı. Bakalım Galatasaray bu maçta ikinci yarıda ne yapacak?
Action underway for the start of the second half with Fenerbahce.
Ben gol atmak istiyorum. Fenerbahçe'yi deplasmanda Şükrü Saracoğlu stadında yenmek istiyorum. on yedi yıl sonra. Bakalım. Oyunda da tabii bu çok zor. Çünkü oyunda da o hissiyat var.
Tackle here.
Tolga Ciğerci aldı topu ama nereye be Tolga be? Nereye be Tolga?
It's an easy interception.
Yani Tolga yine aldı.
The pass wasn't really a very thoughtful one.
Ama Tolga biraz yoruldu tabii ki. Hemen geri oynadı.
Hakan Balta.
Hakan Balta. Biraz top çevirmemiz lazım.
Aurelien Chedjou.
Chedjou, Tolga Ciğerci, Kavanda.
Cavanda.
Galatasaray iyi top çeviriyor. Kavanda'yı kaçırdı.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Kavanda kaçtı ama ortada kimse yok. Bakıyor ortaya, kimsesi, kimse yok hala.
The cross coming in. Caught under no challenge by the goalkeeper.
Hala kimse yok. Çok geç girdiler içeriye. O yüzden çok da başarılı bir atak olmadı Galatasaray adına. Şimdi aldı topu Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım bakalım neler yapacak. Al Mehmet Topal'a ver. Mehmet Topal oynadı Atıf Şeşu'yla.
Very good passing from this team.
Oynadı Volkan Şen'le.
Just working away to try and find an opening.
Fenerbahçe şiir gibi oynuyor ama golü bulamıyor.
They cope with it well defensively.
Çünkü karşılarında Veysel var. Bilmeyen hoca var. Müthiş defans yaparım. Ama gol yemek istemiyorum.
Trying to thread it through here. The shot's on!
Nazar değmesin, değsin istemiyorum.
No scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
Al ya var ya, yemin ediyorum göz göre göre hata yapıyorduk.
Hung on to the ball well.
Selçuk, ooo.
Let's see what the ref's going to do.
Çok ağır bir fauldü bu. Mehmet Topal'a kart mı geliyor? Evet. Güzel. Doğru bir karar.
Oh, yellow card, Alan. Yeah, quite right.
Çünkü hata çıkıyordum arkadaş. Biraz sakin olmalı. Derbi maçı gerginlikleri kaldırmaz.
And Podolski
Ya Selçuk, yemin ederim el frenisin ya.
makes the challenge here.
Beşiktaş maçında da aynıydı. Bu maçta da aynı. Kim o ya?
Here's a chance to attack. Looking for an opening with some good controlled build-up.
Şener'di o ya. Şener var ya. Şener müthiş top taşı.
And there is some uh, backup for him in this position.
Oo! Oo, Chedjou müthiş.
This could be Coming. And they've played well enough to deserve this goal.
Chedjou müthiş kesti derken Lens yapıştırdı bize.
Nicely created, well finished, and very well merited.
Lens yapıştırdı.
What a great goal to show for their excellent performance in a game where really we expected it to be very tight.
Şuraya bak ya. Şurada almışsın topu. Bir daha niye almıyorsun ya?
Yeah, and I didn't quite know what to expect coming into it in terms of who was gonna win.
Of ya.
But uh, the leading side is there on merit.
Gol bulmak neredeyse imkansız yani.
I think it was a game that deserved a goal.
Ben nasıl gol bulayım Fenerbahçe'ye karşı ya?
Now we've got it. We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Psikolojik olarak tabii ki her şey ama
Played back.
yani gerçekten zor ama ya.
Hakan Balta.
Selçuk'la oynuyorum. Selçuk Kavanda'ya.
Cavanda.
Kavanda Podolski.
Trying to find an opening.
Eren derdi yok.
Panicking.
Eren derdi yok. Kime atacak? Bakıyor sağına soluna. Bizimkiler uyuyor.
Frustrating is this for the other team, trying to get a touch of the ball.
Selçuk oynadım. Sneijder'le. Sneijder'le vuramadım ve kornere çıksın lütfen.
Coming up now, a corner. The ball's just deflected behind for that.
Evet, korner. Sanırım kornerden bir şans bulabilirim. Çünkü başka türlü vur ona Chedjou olmadı. Karol alamadık topu Karol ile.
Looking a problem until the clearance was made.
Ve top Bruma'da.
Time for a substitution.
Bruma oynadı Selçuk İnan'la. Yine al. Bu sefer Karol aldı topu.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
Podolski, Bruma offside.
Bruma. And the offside is given.
Evet, Fenerbahçe'ye bir sıfır yeniliyoruz Şükrü Saracoğlu stadında.
Skrtel.
Van Persie çıktı oyundan ve Sow girdi. Van Persie bugün yine etkisizdi. Ya iyi defans yaptım ya gerçekten de ölmüş.
Moved around nicely here with his passing game.
Oh, oh.
In with a chance. Oh, well, credit for the effort, the intention, but the technique was poor.
Fenerbahçe müthiş paslarla geliyor orta sahadan. Ve Galatasaray'ın buna hiçbir cevabı yok. Ya arkadaşım.
It's been a very good game, and the substitutes might be able to make it even better.
Biraz hızlı oynamam lazım aslında.
We're going to get a change.
Çıt çıt paslarla.
Lucas Podolski, twenty minutes now remaining.
Al şu topu. Koş Sneijder.
Wesley Sneijder.
Oo, çok kötü ya. Kayer. Kayer müthiş şutunu Muslera kurtarmıştı hatırlarsınız.
Simon Kjaer.
Evet, orta sahada top çeviriyor Fenerbahçe. Volkan Şen, Mehmet Topal. Bakalım ne yapacak Fenerbahçe. Evet, Galatasaray aldı.
Made the challenge well.
Hakan Balta. Hakan Balta. Selçuk ama çok kötü bir pas Eren'e doğru.
Well, I don't know who the lad saw there passing the ball.
Galatasaray çok kısır paslar atıyor.
Somebody in the crowd, maybe.
Bakalım Atıf Şeşu orta sahayı müthiş canlandırıyor.
Looking good, this move.
Ve taç.
The referee had a good look at that, decided it's just a throw after The tackle. Trying to find a way through here, probing away.
Karol önünde kesti ama Hakan Balta o defansta kontrol etmesi kolay oldu.
Disappointing cross this time, I think. Bruma. Good interception.
Buruma yanlış pas attı ama Sneijder yine almasını bildi.
Tackle goes in.
Karol, Buruma, Tolga Ciğerci paslaşması ama Galatasaray üçüncü pastan sonrasını yapamıyor hiç.
Into the attacking third.
Gerçekten kötü oynuyorum. Ya çok kötü ya.
When you think about football as a passing game, which it is, you think about players like him.
Gerçekten çok zor kazanmak.
Now he's looking for support.
Fenerbahçe iyi geliyor.
He could cross it now.
Volkan Şen iyi tuttu topu.
Now the shot! He's got to it, and he's claimed the ball too.
Ve Muslera. Hep Muslera, Muslera. Evet, Galatasaray olarak biraz toparlanmam lazım.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Evet, Musa Sow. Müthiş ilerliyor Musa Sow.
Tackle here.
Hakan Balta'yla aldım topu.
On to Podolski.
Selçuk İnan. Oynadım Sneijder'le.
Wesley Sneijder.
Sneijder'le oynadım ama Sneijder ne yapacak o topa?
Coming into the last five minutes on the clock with just a one-goal margin.
Sneijder kaybetti ama taç bizim.
Lucas Podolski.
Podolski, Cavanda, Eren Derdiyok.
Cavanda.
Gördük Podolski.
There's good progress with this attack.
Podolski. Podolski ama çok yoruldu adamlar.
In quickly.
Hemen bir oyuncu değişikliği yapmam lazım.
Strong, fair challenge, balls out for a throw, though.
Selçuk İnan Podolski ile oynuyor.
Sharply done to restart it here.
Podolski ortaya açtı. Eren Derdiyok.
Derdiyok! Excellent header, probably deserved a bit better from it.
Eren'den müthiş bir kafa vuruşu.
Yeah, he's one of the best players with the ball in this league, I think.
Nasıl kaçar?
What a good ball into the middle.
Well, it was manna from heaven for any striker, but I think
Beraberliğe çok yaklaştığımız bir durum. Bu gol olmalıydı. Yani bunun kaçması çok kötü oldu.
This is now time for the change, or the changes, I should say.
Birazcık daha ileriye doğru oynamam gerekiyor.
There are two players coming on.
Çünkü son dakikalar artık. İyice high pressure'ı yapmam lazım. Çünkü yenilmek istemiyorum. Nasıl faul hocaya?
Free kick given.
Nasıl faul? Evet, Yasin'in yaptığı harekete faul dedi. Bakalım Škrtel ortasını açtı. Fenerbahçeler kafa.
Yeah!
Kjaer müthiş bir gol attı. Duran toptan doksanıncı dakikada yediğimiz gol ile iki sıfır geriye düştük.
Pretty straightforward this match. The late goal sums it up, really.
Gerçekten süper bir gol.
pounded their superiority with that one.
Gerçekten çok güzel bir kafa vuruşu ve top ağlarımızda. Evet, Fenerbahçe'nin ikinci golü Simon Kjaer'den geldi. Yani tebrik ederim. Mükemmel bir gol gerçekten.
Restarting at two nil.
Tebrikten başka yapacak bir şey yok. Dakika doksandan sonra artık beraberliği almanın bir imkanı yok.
Board shows three added minutes.
Wesley Sneijder stays on his feet.
Bakalım Podolski.
Good tackle on him, but he kept going.
Podolski ile sağda ilerliyorum. Belki bir gol buluruz.
Trying to get the cross in.
Korner.
Well blocked by the defender. It is a corner.
Kornerden bir gol bulursak bakalım belki ikinci bir golü bulabiliriz.
They're going to have to defend it.
Artı üç verdi hakem. Vur ona. Olmadı. Yine korner. Galatasaray şeref golü için bastırıyor şu anda. Bakalım bulabilecek miyiz o golü? Sneijder'in ortası.
And he hits it for goal.
Cavanda vurdu. Uf.
Great stop.
Kaleci Volkan. Evet, sanırım maç burada bitecek.
And there we are. The final whistle has gone here. The referee's called the halt at two nil.
Fenerbahçe maçı iki sıfır kazanıyor.
Well, a few final thoughts as the players leave the pitch.
Evet, Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Disappointed, Alan, weren't they, with the result against the side that they really want to beat.
FIFA on yedide Fenerbahçe Galatasaray derbisini oynadık.
Yeah, of course they would have, and there'll be disappointment in that dressing room now. Didn't really start the game too well, and it was hard to pick it up from them.
Evet, diğer videomuz olan P E S iki bin on yedide de yine aynı derbiyi oynadık.
I think he was the best performer in a good team today.
Lütfen o maçı da izlemeyi sakın unutmayın.
Oh, lots of energy, lots of quality, and a good goal, along with plenty of chances.
Buradaki son sonuç Fenerbahçe iki Galatasaray sıfır ve goller Jerome Lens altmışıncı dakika ve Simon Kjaer doksanıncı dakikada attığı gol ile Fenerbahçe Galatasaray iki sıfır mağlup etti. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And they're keeping the ball now, passing it nicely. Here's the shot. Oh, great work by the keeper. And there is some uh, backup for him in this position. Shot on here. Put them in front. Yeah! Wonderful goal. It's getting better and better for them.